Px artı iki x bölü x kare eksi bir polinomu veriliyor demiş. Demek ki px artı iki x x kare eksi bire tam bölünüyor. Bakın göstereyim. P, hatta şuraya yazayım. Px artı iki x eşittir x kare eksi bir çarpı böyle bölüm bakın. Yani hiç kalan sıfır. Kalansız bölünmesi lazım ki böylece Rx elde edeyim. Ne demiştik? Her zaman söylediğimiz gibi bir polinom bir polinoma bölündüğünde polinomu elde ediyorsak kesinlikle paydada x'li terim olmamalı, ondan kurtulmalıyız. O zaman birinci yorumumuz x yerine bir yazarsak p bir artı iki direkt sıfır olur. Gördünüz mü? X yerine bir yazdım. Kalansız bölünmesi lazım. Niye x yerine bir yazdım? Çarpanlarından biri bak x eksi bir. Sonra diğer çarpanımız ne? Eksi bir. O zaman p eksi bir eksi iki eşittir sıfır oldu. Demek ki p bir arkadaşlar eksi ikiymiş. P eksi bir de ikiymiş. Bu bilgiyi kullanacağız. Bir kenarda dursun. Şimdi gelelim px artı beş polinomunun x artı altı çarpı x artı dört ile bölümünden kalan. Şimdi px artı beş polinomu x artı altı çarpı x artı dörde bölündüğünde bir bölüm. Kalan arkadaşlar bu önemli. Ee, kalanımız sonuçta bu polinomun, şu dikkat edin, bölenimiz ikinci dereceden ya, kalan en fazla birinci dereceden olur deyip böyle yazmak lazım. Bakın ax artı b yazdım, gördünüz mü? Kalan en fazla birinci derecedendir. Sıfırıncı dereceden de olabilir, sabit terim de olabilir ama birinci dereceden olabilir diye yazıyorum. Şimdi burada ben bölümü biliyor muyum? Hayır. Bölümü bilmiyorum ya. Ben sonuçta ax artı b'yi bilmek istiyorum. Ne yapacağım? Burayı götürmeye çalışacağım. Nasıl götürebilirim? X gördüğüm yere eksi altı yazarak. Yazayım bak. Eksi altı artı beşten ne oldu? Eksi bir. Eşittir sıfır artı sonra eksi altı yazmıştım. Eksi altı artı b. Aa ne güzel. sıfır eksi altı artı b yani eksi altı a artı b. P eksi bir neydi? iki. Demek ki artık bu ikiymiş. Aynı yorumla bak. X yerine bir yaz. Şey pardon. X yerine eksi dört yaz. Eksi dört artı beşten burası bir. Burası eksi dört artı dörtten sıfır. Sonra yine eksi dört yazdığım zaman eksi dört a artı b eşittir. P bir neydi? P bir de arkadaşlar eksi iki idi. O zaman iki tane denklem geldi. Bir bu, iki bu. Taraf tarafa çıkarırsam ne oluyor bakın. Ee, burada eksi iki a eşittir dört geliyor. A buradan eksi iki oluyor. Bir tanesini de yerine yazalım. Mesela burada yazalım. sekiz artı b eşittir eksi ikiden b eksi on geldi. Böylece b eksi on, a eksi iki. Demek ki kalan eksi iki x eksi onmuş arkadaşlar. Bu şekilde B şıkkı oldu. Bunu söyleyeyim. Bu özel bir soru tarzı arkadaşlar.
Bir polinomu ikinci dereceden bir polinoma böldüğümüz zaman kalanın böyle ax artı b olduğunu bilmek lazım. En fazla tabii a sıfır da gelebilir, b sıfır da gelebilir ya da bu sorudaki gibi normal rasyonel sayı, kesirli sayı, köklü sayı da gelebilir. Bir p üçüncü dereceden kök x ve p kök x ifadesi polinomsa nasıl bir şey olması lazım? Bakın hemen size göstereyim. Px tek, de, tek terimli bir şey düşünelim, abartmayalım. A çarpı x üzeri n diye bir şey düşün, tamam mı? E şimdi ben üçüncü dereceden kök x yazdığım zaman x gördüğüm yere üçüncü dereceden kök x yazmayacağım mı? Böyle. E bu da bir polinom olması için üstün üstü çarpılır. A x üzeri n bölü üç olur. Böylece n'nin kesinlikle ne olması lazım? üçe bölünmesi lazım. Kaç terimli olursa olsun. Atıyorum mesela bu polinomda şöyle bir terim de var. B çarpı x üzeri m var. O zaman ne olacak? B çarpı üçüncü dereceden kök x üzeri m, yani x üzeri m bölü üç olacak. O zaman m de üçe bölünmeli. Yani bu polinomun x'lerinin dereceleri üçe bölünmeli arkadaşlar. Tamam mı? X'lerin dereceleri. Sonra aynı polinom p kök x de bir polinommuş. Şimdi aynı yorumla kaç terimli olursa olsun ax üzeri n, bx üzeri m, cx üzeri r fark etmez. Yazayım bakın. Kaç tane terim olursa olsun kök x yazdığımız zaman artık bu ne olacak? Kök x'in n'ninci kuvveti. Bu kök x'in m'ninci kuvveti. X yerine yazıyorum sonuçta. Kök x'in r'ninci kuvveti. Yani x üzeri n bölü iki, x üzeri m bölü iki, x üzeri r bölü iki. Bu da ne demek oluyor? Demek ki polinomun x'lerinin dereceleri ikiye de bölünmeliymiş. O zaman hem ikiye hem üçe bölünen derece ne olur? altıya bölünen bir derece. Demek ki Px'in arkadaşlar x'lerinin dereceleri bak şöyle. A x üzeri altı k, B x üzeri altı m, C x üzeri altı r şeklinde. Neden? altıya bölünsün ki böylece hem üçe bölünmüş olsun hem ikiye bölünmüş olsun. Demek ki o zaman ben buradan artık bu polinomun kesinlikle derecelerinin çift olduğunu gördüm. Çift dereceli bir polinom çift fonksiyondur. Dolayısıyla P bir P eksi bir olur. Px sabit polinom bilemem. Sonuçta sabit polinom olabilir, olmaya da bilir. P altıncı dereceden kök x bir polinom mudur? Evet. Neden? Çünkü artık ben burada böyle altıncı dereceden kök x yazınca x üzeri bir bölü altının altı k'nıncı kuvveti olacak ve x üzeri k gelecek. Diğerleri de x üzeri m, x üzeri r. Demek ki arkadaşlar bu dereceler altıya bölünen dereceler olduğu için tabii ki buradaki bir bölü altı ile sadeleşecek. O zaman cevabımız bir üç olacak, C şıkkı. X eksi dört çarpı x eksi beş bir çarpanı olduğuna göre bu fonksiyon hem x eksi dörde tam bölünüyor hem x eksi beşe tam bölünüyor. O zaman bir. X yerine dört yazarsak P dört sıfır olmalı. Yazalım. A pozitif bir çift sayıymış. Böylece iki çarpı sıfır artı üç çarpı bir, çünkü eksi birin a'nıncı kuvveti bir olacak, çift kuvvet, artı dört n artı m eşittir sıfır. Böylece dört n artı m şuradan sıfır oldu, öbür tarafa atarsak eksi üç. Sonra x yerine beş yazalım. P beş de yine sıfır olacak. Neden? Çarpanlarından biri x eksi beş. O zaman yazdığımızda iki çarpı bir artı sıfır artı beş n artı m eşittir sıfır olmalı. O zaman şöyle alt alta yazalım. beş n artı m de öbür tarafa attığımızda eksi iki oldu. Şimdi taraf tarafa çıkardığımda buradan ne gelmiş oldu? Eksi n eşittir eksi bir, n bir oldu. N bir olunca yerine yazarsak m bakalım ne gelir? Ee, eksi yedi. Dolayısıyla m ve n'nin çarpımı eksi yedi çarpı birden eksi yedi olur. A şıkkı. Bir polinomun polinom olması için x'lerin dereceleri doğal sayı olmalı. E doğal olarak iki eksi a sıfırdan büyük veya eşit. A eksi iki de sıfırdan büyük veya eşit. Böylece tek ihtimal var. O da a'nın iki olması, yoksa üst negatif gelir. Böylece iki x üzeri sıfır artı dört çarpı x üzeri sıfır artı x kare eksi x kare artı bir, bunlar gitti. Burası iki artı dörtten altı oldu. Px sabit fonksiyon geldi, yedi oldu. Sabit fonksiyon olduğuna göre tabii ki P bir de yedidir. P sıfır bir olamaz. Derecesi sıfır arkadaşlar. Dolayısıyla yalnız bir A şıkkı. X yerine bir bölü x yazdığımız zaman aslında onun polinom olmaması lazım. Şu bir polinom değil. Çünkü x, x doğal sayılardan oluştuğu için bakın hani böyle kuvvetler var. E siz bunu böyle yaptığınız zaman gitti. Şimdi ne olabilir? Birincisi, tek bir fonksiyon olduğuna göre px artı p eksi x sıfır olduğuna göre birincisi arkadaşlar ne olur biliyor musunuz? X üzeri dört ile sadeleşmesi için bak bu şöyle olabilir. Ax küp artı bx şeklinde. O zaman gerçekten bunun yerine bir bölü x yazdığınızda a bölü x küp b bölü x olur. X üzeri dört ile sadeleşir. Yine elde ettiğimiz şey bir polinom gelir, bakın gördünüz mü? Sonra x üzeri dört ee, başka ne olabilir? Direkt şu birinci dereceden olabilir arkadaşlar. Birinci dereceden olunca da böyle ax şeklinde bir polinom. X yerine bir bölü x yazınca bakın gördüğünüz gibi buradan da polinomumuz ne gelmiş oldu? Ax küp geldi. Hakikaten ya üçüncü dereceden ya da birinci dereceden olması lazım. O zaman beşinci dereceden olmaz. Çünkü bir bölü x yazarsanız bakın bir bölü x üzeri beş ile başlar polinom. Siz bunu x üzeri dört ile sadeleştirdiğiniz zaman payda da x kalır. Payda da x kalmamalıydı. Tam da söylediğim gibi ax küp, e, demin söylemiştim bakın ax küp artı bx olabilir ki böylece sadeleştiğinde bu görüntü olsun. Tamamdır. E, üçüncü dereceden büyük olamaz. O zaman x üzeri dört ile sadeleşemez. Yalnız iki geldi. B şıkkı. Soruda polinomların tüm çarpanları bakın tüm farklı çarpanları buraya yazılmış. O zaman üç tane bunların çarpanları var. A'nın çarpanları hangisi bilmiyoruz. B'nin hangisi, C'nin hangisi bilmiyoruz.
Ama bildiğimiz bir gerçek var ki bu A B C'nin çarpanları toplam üç farklı adette. Örnek veriyorum, A X arkadaşlar şu ikisinin çarpımından oluşuyor olabilir. B X arkadaşlar şunun çarpımından oluşuyor olabilir. C X işte x artı üçün kübü karesi olabilir direkt. Bilmiyoruz şimdi. Onu nereden anlayacağız? Verdiği bilgilerden. Polinomun katsayılar toplamı ne demek? X yerine bir yaz, A bir sıfır demek. Sabit terim ne demektir? X yerine sıfır yazarsak B sıfır sıfır demektir. X yerine eksi bir yazarsak C eksi bir neymiş? Baş katsayısının eksi dört katı. Ha, şimdi o bilgi bakalım bizim işimize nasıl yarayacak. Bir kere arkadaşlar A bir sıfır olduğuna göre garanti A polinomunda iki x eksi iki çarpanı olması lazım. Çünkü iki x eksi ikinin kökü birdir. Sonra B'nin arkadaşlar B sıfır sıfır olduğuna göre çarpanlarından biri üç x'tir. Şimdi diğer çarpanını A x'in bilmiyorum. Diğer çarpanını B x'in bilmiyorum. Şimdi C'yi bir kontrol edelim. C'de arkadaşlar e, C eksi bir bir kere eksi dört K, yani baş katsayısına C'nin e, K dersek şöyle bir C X polinomu diyeyim bakın. Bakın X bir katsayı, sonra x eksi x bir, x eksi x iki şeklinde. Burada peki ne yapacağız? iki x eksi iki, evet bunun bir çarpanı. üç x B'nin çarpanı. O zaman şöyle bir bakalım. X artı üç e, C'nin çarpanı olsun. Diğerlerini de deneyebilirim ama şimdi mecburen biraz sayı denemek zorunda tabii kalacağız arkadaşlar burada. Benim katsayının neyini elde etmem lazım? Eksi dört katını. Şimdi x artı üç, e, bir de iki x eksi iki alacağım. E, ya da üç x de alabilirim ama bir denemek lazım. üç x alsam bir kere şu saçmalık oluyor. Zaten x yerine eksi bir yazınca e, dördün katı olan bir şey olmuyor. O zaman burada bir iki x eksi iki alayım. Sırf o çiftlikten dolayı bir e, gördüm. Dolayısıyla c eksi biri bir yazıyorum. iki çarpı e, iki çarpı burası ne oldu? Eksi dört eksi sekiz geldi. Şu polinomun baş katsayısı nedir? iki x kare ile başladığı için ikidir. Cidden katsayının eksi dört katı oldu. Kesinlikle deneme yanılma sorusuydu. E, mecburen biraz denklem denemeliydim. Artık C x'te de arkadaşlar neyi gördüm? Direkt C x'in iki x eksi iki çarpı x artı üç olduğunu gördüm. Verdiği şu bilgiyi denemeden göremezdim açıkçası. Dolayısıyla böyle yazdım. Şimdi bunlar farklı polinomlar olduğuna göre hemen şunu söyleyeceğiz arkadaşlar. iki x eksi iki çarpı x artı üç olduğuna göre bu iki x eksi iki çarpı x artı üç olamaz. O zaman bakın mesela buna böyle üç x yazabilirim. Buna da gidip iki x eksi iki yazsam o zaman birbirinin aynısı olur.
Buna da gidip x artı üç yazsam bakalım birbirinin aynısı oluyor mu? Hayır. Bunu tabii tam tersi de yapabilirsin. Yani buraya üç x, buraya x artı üç de diyebilirsin. Ama o zaman birbirinin aynısı oluyor. O zaman mecburen buraya üç x yazalım. Buraya da x artı üç. Bakın şu an birbirinden farklı polinomlar elde ettik. Sonrasında farklı demiş çünkü birbirinden farklı polinomlar elde ettik. Ve verilen bilgileri de kullanabildik bakın. Şimdi artık A ile B'yi çarptığımız zaman e, ne diyordu bize? Dx polinomunun baş katsayısı. E, şuraya A ve B'yi yazacaksın diyordu. Sarıya da C'yi. A çarpı B baş katsayımız altı x kare nokta nokta diye gidiyor burada. Diğerinde de arkadaşlar üç x kare nokta nokta diye gidiyor. Cx'ten de zaten ne geliyor? E, iki x kare nokta nokta geliyor. O zaman gördüğünüz gibi bu polinom on sekiz x üzeri dört nokta nokta diye geldi. Baş katsayımız da on sekiz oldu. D şıkkı oldu arkadaşlar. Bu polinomda durumu fark etmezsek biraz can sıkıcı olur ama ben size şimdi göstereceğim nasıl olduğunu. Denkleminin kökleri m ve n gerçek sayısıdır demiş. Bir kere gördüğünüz gibi kökler e, reel sayı ama güzel değil. Tam sayı, rasyonel sayı falan değil. Köklü gelecek. Px polinomu ise ikinci dereceden olup en yüksek mertebeli terimin katsayısı birdir. P M ne? P N de m'ymiş. Bu şekilde olan bir ikinci derece denklem nasıl olur? Bakın şimdi. Normalde eğer hem m hem n ile tam bölünseydi Px direkt bu olurdu. Ancak m verdiğimde cevap n çıkıyor. N verdiğimde de m çıkıyor. O zaman benim aklıma şöyle bir şey yazmak geldi bakın. Eksi x artı n artı m diyebilirim kalını. İşte bunu düşünmek biraz hani ben de ilk baktığımda açık söylemek gerekirse biraz düşündüm hani ne yapabilirim? Ben nasıl m verdiğimde n elde ederim diye bir düşündüm. Gerçekten de m verdiğimde m'ler birbirini götürdü. N kaldı. N verdiğimde de n'ler birbirini götürdü. M kaldı. Bu şekilde bakın bunu hani direkt düşündüm. Düşünemeseydim mecburen şunu yapacaktık arkadaşlar. M verecektik. M kare eksi dört m artı iki eşittir n. Sonra n kare eksi dört n artı iki eşittir m deyip burada bir denklem yorumuyla m ve n arasında bağlantı bulmaya çalışacaktık. Ama buna gerek kalmadı. Yani buradan da yapardık burada bakın. İki bilinmeyen var, iki denklem varsa sorunun çözümü gelir. Sadece biraz daha gıcık gelir ama gelir. Ben şimdi onu gördüğüm için hakikaten bakın P M gördüğünüz gibi n geliyor burada yerine yazarsam. P N de M oluyor. Böyle bir denklemmiş bu. Şimdi artık P sıfır tabii bir baş katsayı evet birmiş. Değil mi? P X polinomunun evet baş katsayısı bir. O zaman P sıfıra bakalım. M N Eksi sıfır artı n artı m'den mn artı n artı m geldi. P bire bakalım. P bir de bir eksi m çarpı bir eksi n eksi bir artı n artı m. Şimdi burada bir artı mn eksi m eksi n eksi bir artı n artı m'den m artı n'ler gitti. Birler gitti. P bir de direkt mn oldu arkadaşlar. Şimdi dikkat. Kökler m ve n ya. O zaman kökler toplamı ne? B bölü eksi b bölü a'dan dört. Kökler çarpımı ne? iki. Demek ki P sıfır altıymış. M çarpı n zaten kökler çarpımı olduğu için iki. O zaman P sıfır altı, P bir de iki olduğu için oranları üç oldu. E şıkkı. Bir polinom tanımlamış P N X bu şekilde n artı bire kadar gideceğiz. Örnek vereyim arkadaşlar. Hatta örnek ee, direkt şunu yapayım bakın. P dört x'i yapayım size. P dört x nasıl yazılır? X artı bir, x artı iki nokta nokta x artı beş olacak bakın. Nereye kadar? E, pardon, evet aynen. Burada verdiğine göre bak. En son x artı beşte duracaksın diyor. Böyle bir görüntü. O zaman ben ne yaparım biliyor musunuz? Bir kere burada açık söylemek gerekirse polinomda biraz zorlamasın diye şöyle bir uyanıklık yapalım. X gördüğümüz yere x eksi üç yazalım. En azından birisi bari kolay olsun ya. Sonuçta değişken olduğu için, fonksiyon da olduğu için bak ne güzel, fonksiyon mantığında olduğu için daha doğrusu fonksiyon değil. Ee, böyle yerine her şeyi yazabiliyoruz değil mi? Fonksiyon gibi olunca, polinom şeklinde olunca daha doğrusu. O zaman x yerine x eksi üç yazınca bak bu da böyle geldi. Şimdi o zaman p dört x arkadaşlar yazıyorum. X artı bir, x artı iki, x artı üç, x artı dört ve x artı beş diyeyim. Diğer polinomla da üç farklı şekilde kesişiyormuş. O zaman nasıl başlayacak? X eksi beş artı birden x eksi dört diye başlayacak. Bakın x gördüğüm yere mecburen x eksi beş yazdım. X eksi dört oldu. bir arttırdım x eksi üç. bir arttırdım x eksi iki nokta nokta. Bununla üç tane kesişime olması için nereye kadar gidebilir o zaman bu? X artı üçe kadar gidebilir. O zaman x eksi, eksi bir, x sonra x artı bir, x artı iki ve x artı üç. Bakın bunları birbirine eşitleyince buradan üç farklı kök, buradan da üç farklı kök elde edeceğiz. Ve bu kökler tam sayı olmuş olacak. Birbirine eşitleyince bakın bu, bunu, bu, bunu, bu, bunu götürür. Bir kökümüz eksi bir, bir kökümüz eksi iki ve bir kökümüz eksi üç. üç farklı tam sayısını elde ederiz. X eksi dörtten kaça kadar gittik? X artı üçe kadar gittik.
O zaman burada toplam sekiz terim oldu. Ee, dikkat edin. Burada n ile başlıyorsak n artı birde bitiriyoruz. O zaman sekiz terimle başlıyorsak en son n'de bitireceğiz? yedide. Yani m buradan arkadaşlar ne geldi? yedi geldi, C şıkkı. Evet, polinomu arkadaşlar sadeleştirdiğimiz halde nasıl hem bunun hem bunun hem bunun çözüm kümeleri aynı oluyor? Demek ki x eksi ikiden bir tane daha çarpan varmış burada. Bakın şunun gibi düşünün. Örnek böyle. Örnek veriyorum, x'ten bir tane daha varmış. O zaman silseniz hala x var. Silseniz hala x eksi iki var. Hemen göstereyim bakın. Ee, bir de ne demiş? Şu polinomun sıfırı da arkadaşlar neymiş? A eksi eksi bir. Ha, o zaman bakın burada da yine şuna dikkat edeceğiz. Bir polinom bak. Bu ifade bir polinomsa x artı bire tam bölünüyor demektir. Onu atlamayın. Soruda bakın şöyle bir şey demiyor. İfadesinin sıfırlarını oluşturduğu küme demiyor. Polinomunun diyor. O zaman böldüğümüzde de polinomu elde ediyorsak demek ki tam bölünüyordur. O zaman gösteriyorum bakın. Px'in bir çarpanı x artı bir. Ne demiştim? En az iki tane x çarpanı olmalı x kare. En az iki tane x eksi iki çarpanı olmalı. Hakikaten polinomun derecesi beş geldi. O zaman pek de fazla oynama yapmama gerek kalmadan bir baş katsayı yapalım. Baş katsayı ile ilgili bilgi vermemiş böyle. Bakın cidden şunu söyleyeyim şimdi. Px'i x'e böl. Bunlar gitti. Bu polinomun kökleri nelerdir? Eksi bir, sıfır ve iki. Sonra e, bu polinomu bak x eksi ikiye böl. Yeni polinomun kökleri neler? Böyle bu gittiği zaman eksi bir, sıfır, iki. Gördünüz mü? Sadeleştiğinde hala o çarpan varsa demek ki en az ondan iki tane varmış. Bu yüzden polinomumuz buydu arkadaşlar. Bunu görmek gerekiyordu. Şimdi P bire bakalım. A çarpı iki, bir, bir bölü e, eksi iki, eksi bir, sonra karesi dört. Burada da eksi iki, eksi iki, dört, karesi on altı yaptı. O zaman bir tek burada eksi var değil mi? Diğer başka yok. A'lar gitti. Eksi bir bölü otuz iki oldu arkadaşlar. E şıkkı. Şimdi ikinci dereceden rasyonel katsayılı Px ve Qx ve Tx polinomlarının en büyük dereceli terimleri, yani baş katsayıları birmiş. Şu ifade bize neyi anlatıyormuş? A ve B polinomlarının ortak sıfırı K. Yani A polinomla ikinci dereceden ya bunlar. Mesela A polinomu şöyle yazılabilirmiş. X eksi K çarpı X eksi M. B polinomu da x eksi K çarpı x eksi N. Gördüğünüz gibi bunların birer tane terimleri ortak geldi. O zaman P Q A ne demektir? X eksi A çarpı e, bilmiyorum şimdi en azından hem P'de hem Q'da Gördüğünüz gibi ne çarpanları olacak? X eksi A. Aynı zamanda P'nin ne ile ortak çarpanı var bak. P ve T'nin B. O zaman demek ki x eksi B'ymiş. Q'ya gel. Ortak diğer çarpanı ne? C. X eksi C. Sonra T'ye gel. Bir çarpanı B yani x eksi B. Diğeri de T'nin o zaman x eksi C. İşte bakın polinomları oluşturduk. Hakikaten şu an gördüğünüz gibi P ve Q'nun x eksi A. Sonra P, e, P ve T'nin x eksi B. Ve sonunda da yine Q ve T'nin x eksi C. Gördüğünüz gibi burada da zaten onu anlatıyordu. Şimdi Q beşe bakalım şu denkleme. Q beşi yazdığım zaman beş eksi A çarpı beş eksi C kaç verilmiş? Eksi bir. Bu arada burada polinomların sıfırları birer pozitif tam sayıdır diyor. O zaman beşten A'yı çıkarırsam da beşten C'yi de çıkarırsam bir tam sayı. İki tam sayının çarpımı eksi bir ise birisi birdir, birisi eksi birdir mecburen tam sayı olduğundan dolayı. A C'den büyükmüş. Böylece A'ya altı diyeceğim. C'ye dört diyeceğim ki eksi bir çarpı bir olsun. Artık A'nın e, altı olduğunu biliyorum. En büyük A. Sonra B, sonra C. A altı ise C dört ise B de tam sayıysa mecburen B'de neymiş? beş. İşte bu şekilde arkadaşlar. Bizden ne istiyordu? P sekizi. P polinomunu buldum. X eksi altı çarpı B'de e, kaç bulmuştuk? beş. X eksi beş. P sekizi soruyor. Yazarsam yerine iki çarpı üçten cevabımız altı gelmiş oldu. E şıkkı. Harcanan birimleri söylemiş ama yirmi dakika cinsinden söylemiş. Şimdi orada dikkat etmemiz lazım. Bakın her yirmi dakikada bu kadar harcıyor. O zaman ben saate göre düşüneyim. Çünkü soru bize bakın çalıştıkları saati iki x saat, x kare bölü üç saat ve x saat olarak vermiş. O zaman bu yirmi dakikada harcıyorsa bu kadar, bir saatte yani üç katı kadar sürede üç x artı on beş kadar birim harcar. Bu üç x artı on iki kadar harcar. Bu üç x artı dokuz kadar harcar. Bu da üç x artı on beş kadar harcar. Saatliğe bakalım ki böylece çarpma şansımız olsun. Şimdi ne söyleyeceğiz? Bir kere x saat Instagram çalışıyormuş. Instagram ve WhatsApp. O zaman x çarpı üç x artı on beş artı x çarpı üç x artı on iki, bunlar bu kadar harcadı. E, Twitter x kare bölü üç harcıyormuş saatte. O zaman bu e, x kare bölü üç saat çalışıyormuş pardon ve saatte ne kadar harcıyor? üç x artı dokuz. O zaman buraya yazacağım. X kare bölü üç saatte üç x artı dokuz çarpı x kare bölü üç kadar harcar. Ve son olarak diğeri de e, iki x saatte üç x artı on beş çarpı iki x kadar harcayacak. Ve altı birimlik batarya kalıyormuş. Şimdi bu, bu, bu ve bu. Bu kadar harcadı. altı birim daha harcarsa neye eşit olacak? X küp artı on beş x kare artı elli x artı yirmi. Gördüğünüz gibi bataryanın tüm hacmi bir nevi e, ve bunların toplamı gördüğünüz gibi tüm bataryanın, bataryanın birimine eşit olacak. Şimdi artık düzenlersek güzel bir polinom eşitliği sorusu bakın. Şimdi üç x kare artı on beş x artı üç x kare artı on iki x artı e, x kare artı e, x küp daha doğrusu x küp artı üç x kare ve altı x kare artı otuz x artı altı bu ifadeye eşit. X küp artı on beş x kare artı elli x artı yirmiye eşit. Şimdi e, burada x küpler böylece gitmiş oldu. Sonra üç x kare, üç x kare altı, üç daha dokuz, altı daha on beş x kare. O zaman on beş x kareler de gitti. Onları da silelim. Şimdi burada on beş x, on iki x, otuz x, elli yedi x oldu. Başka sabit sayımız altı var. Sağ tarafta da elli x artı yirmi var. Böylece yedi x eşittir on dört, yani arkadaşlar x iki geldi. Bu kadar çilenin sonucunda artık x'i iki bulmuş olduk. Yerine bir yazalım o zaman. Artık nasıl olsa bulduk ya. iki bulduk. Bu yirmi dakikada yedi. Bu yirmi dakikada altı. Bu yirmi dakikada beş ve bu yirmi dakikada yedi. Bize ne soruyor? dört dakika kullanılırsa, o zaman yirmi dakikada bu kadar harcıyorsa bunların hepsini topla. yirmi dakika olsaydı on üç, beş daha on sekiz, yedi daha yirmi beş birim harcarlardı. Ama dört dakika bu yirmi dakikanın beşte biri, yani dört birim kadar toplam enerji harcayacaklar. A şıkkı.